Önce seçenekler geliyor, sonra soru gelecek. Önce hangi masa basacak? Seçenekler. Köprüden önce son viraj, arabaya giden yol bu sorularda. Seçenek. Ben garı istirem, tükür babanın suratına. Hangi replik Züğürt Ağa filminde geçer?
Ben garı isterem.
Ben garı istirem. Şener Şen ve Nilgün Nazlı'nın başrolünü paylaştığı filmde Bahri Selin söylüyordu bu repliği. Benim en sevdiğim filmdir Türk sinemasında Züğürt Ağa.
Ben garı istirem mesela.
Domates. Değil mi? Domates. Ne kadar güzel bir filmdi ya. Seçenekler geliyor. Timsah, yılan. Hangisi Bursaspor'un simgesidir? Arife.
Timsah.
Timsah.
Ama olmadı demek ki.
Seçenek geliyor. İncir çekirdeği, kuş üzümü. Hangisi tartışma anında ölçü birimi olarak kullanılır? Kim bastı? Mavi.
İncir çekirdeği.
İncir çekirdeği. Seçenekler. Devam. Seçenekler. Sonra da sorular. Çocuklar bu çok önemli bir viraj. Burada puanı açarsanız, arayı açarsanız arabaya gideceksiniz. Arabanız var mı Melis Hanım?
Vardı sattım.
Vardı, sattınız.
Ya.
Benim var, satamıyorum.
Evet, bizim de var, satamıyoruz.
İkinci eller satılmıyor.
Evet, asla satılmıyor.
Bizim de öyle bir sorunumuz var.
Yeni sattım.
Dikkat, seçenek. Bakkal, kasap. Hangisinin oyun havası düğünlerde çalınır? Kim bastı? Turanj.
Kasap.
Kasap havası. Şu ana kadarki en önemli soruya geldik.
Ay, o da bana mı geldi?
En anlamlı soru.
Hadi.
Melis, iyi düşün. Bak yanlış cevap verirsen karşı masaya gider. Sizin için de aynı şey geçerli. Seçeneklere bakın. Kaptan Amerika, Süpermen. Ay okumakta biraz zorlanacağım soruyu. Kaptan Amerika, Süpermen.
Süpermen.
Bu iki kahramanı biliyorsunuz, duydunuz. Değil mi?
Evet.
Sinemada. Çizgi roman kahramanları. Kaptan Amerika, Süpermen. Soruya bak. Hangisinin donu kırmızıdır?
Süpermen.
Damla.
Süpermen.
Süpermen!
Çünkü Kaptan Amerika'nın donu yokmuş.
Donu yok onun. Evet.
Masmavi bir elbiseyle.
Ne bileyim ben.
Tight giyiyormuş kerata. Altıncı soru. Seçenekler. Atmak, kaçmak. Hangisi erkekliğin onda dokuzudur? Kim bastı? Mavi.
Kaçmak.
Kaçmak. Evet, yedinci soru geliyor. Feridun Düzağaç, Şebnem Ferah. Tanıyorsunuz. İki değerli yorumcumuz. Soru geliyor. Hangisinin soyadı ev ilanı açıklamasında yer alabilir? Mavi masa.
Feridun Düzağaç.
Feridun Düzağaç. 25 puan Turanj masaya gitti.
Çok iyi.
Yani bu da mantıklı.
Flash kadar. Hadi bilmiyorum kanka.
Bakın bu da mantıklı arkadaşlar.
Ferah.
Öyle hemen eleştirmeyin. Yani ev için diyor ki gösteriyor. Emlakçı evi gösteriyor. Bakın Feridun Bey, düz ağaçlı bir yer burası. Yani düz ağaç. Öbürü dedi yok. Yo, burası Şebnem Ferah bir ev. Ferah. Ama düz ağaç.
Ama soruyu anlamadım değil mi?
Hani şeyden yola gitti. Düz ayak. Düz ayak. Feridun Düzağaç. <laughs> Dikkat. Seçenekler geliyor. Karabiber, fındık. Biliyorsunuz. Soru. Hangisi mesir macununda yoktur? Mes. Mavi masa.
Karabiber.
Karabiber. Karabibersiz mesir macunu olur mu?
Fındık diyecektim. Fındık diyecektim.
Mesir macunu 41 çeşit baharattan oluşur. Ve ilk kez Yavuz Sultan Selim kendi eşine, hastalığında Hafsa Sultan'a Merkez Efendi hekimleri tarafından kullanılmış. Manisa'da böyle her yıl atarlar böyle değil mi?
Onu da bilmiyordum.
Evet, soru geliyor.
Şey olduk.
Seçenekler önce. 21 Aralık, 21 Haziran. Neler hatırlatıyor bunlar size? 21 Aralık, 21 Haziran.
Ha? Hangisi?
Soru gelsin. Bugün bitmek bilmedi.
Hangisi? 21 Haziran.
21 Haziran.
Ben Haziran değil.